Efendimiz'i sevmenin, muhabbetin, sevginin gerekliliği, zarureti, vacipliği konusunda birkaç cümle ifade etmişiz. Bunu izah ettik. Allah-u Teala Hazretleri bütün mahlukata Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a karşı bir sevgiyi vacip kılmıştır. Bütün mahlukat, bütün yaratılmışlar. Sadece insan değil, sadece cinler değil. İnsanlar, cinler, melekler, yani durgun varlıklar, hareketli varlıklar, bütün hayvanata, bütün cemadata Allah-u Teala Hazretleri bu sevgiyi ne yapmıştır? Vacip kılmıştır. Ne demek vacip? Yani zorunlu kılmıştır. Fıtratlarında vardır, vakadır. Bütün hayvanatta bu sevgi vardır. İnsanoğlu bu fıtratın ve bu mananın üzerini kapatmaya başladığı vakitte, bu inceliğin üzerini kapatmaya başladığı vakitte hayvanat kendisinden kaçmaya başlar. Yani insanoğlu Peygamber Efendimiz'e olan sevgiyi azaltınca hayvanla insan arasında vahşiyet meydana gelir. İnsanoğlu bu sevgiyi yaşattığı müddetçe eşya ile insan arasında rahmani bir ünsiyet meydana gelir. İşte bu rahmani ünsiyet arkadaşlar bir arının çiçeğin özündeki o özü hortumuyla çekip alma yollarının açılması gibidir. Açık olması gibidir. Eğer insanoğlu kendisinde Efendimiz'e karşı muhabbeti tesis ederse eşyanın özündeki manayı kalbiyle çekip almaya başlar. Bir arı misali. Eğer insanoğlu Efendimiz'e olan sevgisini zayıflatırsa eşya insana konuşmaz. Eşya insana teveccüh etmez ve insan eşyayı tefekkür edemez. Mesela tefekkür kabiliyetini tesis eden şey, tefekkür edecek olan kişinin gönlünde Efendimiz'e karşı muhabbetin bir hakkın yerini bulmasıdır. Bu sevgi yerini bulursa insanoğlu kainattaki her şeyden ibret almaya başlar, hikmeti görmeye başlar. O zaman şöyle diyebilir miyiz? Hikmetin de, fikrin de, tefekkürün de kapısını açan şey nedir? Sonuna kadar açan ve istifade damarlarını açan şey nedir? Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme olan muhabbettir. Aynen bir arının hortumunun sıhhatli olup bir çiçeğin özünü çekip alması gibi. İnsanoğlu da bu muhabbet halkasını yerine getirirse o da çekip almaya başlar. Tefekkür etmeye başlar. Eşyadaki manadan istifade etmeye başlar. İşte o zaman sevgi kemal bulur. Tefekkürü farklı yapan bir şey de nedir arkadaşlar? Eşyanın hepsine Resulullah'ın sevgisi konulduğundan dolayı insan Resulullah'ı sever de bu tefekkürü yerine getirmeye başlarsa Kendisindeki bir beşerdeki konulmuş olan Muhabbetür Resulullah nuru ile eşyaya konulmuş olan Muhabbetür Resulullah nuru insanın sadrında birleşince insan mukarreb kul, has kul, kamil kul ve mütefekkir olur.